Sürecek dediler. Doğru mu?
Doğru.
Doğru.
Söylediler.
Arkasından
Yok yok yok. Aa, abim. Yok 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 yok.
Ulan eğer ben seni öldürmesem bana de adam demez.
Yok. Tutun tutun tutun.
Ni- niyetle bu iş olsaydı ben ben de çok niyet ediyorum.
Ne niyeti abi?
Akşamleyin güzel şeyler olsun. Beş tane Rus gelsin bana bilmem ne, ama onlar da bir sürü niyetteler yani. Ama sadece düşünüyorlar. Hiçbir hikaye yok ortada.
Diyor ki yani değerlendireceğiz, en doğru kararı vereceğiz diyor.
Sevgili kardeşim, beş bin, o aldığı beş bin lirayı adam bahşiş olarak veriyor. O beyefendi, söyleyen beyefendiyi biliyorum. Ee, gittiği restoranda bahşiş olarak veriyor. Şimdi ondan sonra bunu değerlendirecek. Kaç milyon, kaç kişi ilgilendiriyor bu, o biliyor mu?
Ama diğer bir di, ama
Kaç milyonu da ilgilendiriyor biliyor mu? İlgilendirmiyor.
peki diğer bir AK Parti milletvekili dün bir arkadaş röportajda dedi ki isyan ediyorum bu duruma dedi, isyan eden var mı dedi. Evet dedim, bir kişi var.
Kim?
Sakarya AK Parti milletvekili Lütfi Bayraktar.
Evet.
Dedi ki yetmiş üç bin lira maaş bize yetmiyor dedi.
Allah tepesinden baksın. Ben onu ne diyeyim? yetmiş üç bin lira.
Fiskobirlik'ten de altmış yedi bin lira aldığı ortaya çıktı.
Allah razı olsun.
yüz kırk bin lira toplamda.
Tamam.
Bizim dedi bu para dedi düğünlerde düğünlerde takacağımız altınlara yetmez dedi.
Adam. He. Allah razı olsun ya. Ona ona say o, onu ona bir şey ona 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 sevgilerimi iletiyorum.
Ne diyorsunuz yani? Bir İ B A N numarası
Yani diyeceğim bir şey, on tane on beş tane asgari ücretin aldığı para adam bir ayda alıyor ve yetmiyor diyor. Adam on beş ay çalışıyor bak, on beş ay. Yapacak bir şey yok.
şeyi, görüntüyü kesme.
Gel abi.
Gel konuşalım.
Gel.
Gel, gel, gel abim gel, gel.
Gel abi. Buyur abi.
Şimdi şey memura memura kırk altı milyar verdi.
Sen gitme abi.
Doğru mu?
Ya gerek yok, gerek yok.
kırk altı milyar verdi. Emekliye ne verdi?
İşte emekliye seçimlerden sonra hiçbir şey verilmedi abi.
Böyle dön.
Hiçbir şey vermedi.
Hiçbir şey verilmedi.
Kaç para maaşın?
Verir mi? Ver, niye vermiyor?
Emekli maaşın kaç para abi?
Hı?
Yedi buçuk milyar.
Allah razı olsun. Benimki de yedi altı.
Nasıl geçinebiliyor musunuz abi?
Geçinebilir misin ondan?
He? Kiracı mısınız?
Kiracıyım.
Ne kadar kira ödüyorsunuz?
Yedi, yedi buçuk, sekiz, sekiz milyar kira kardeşim şu anda.
Peki eve giren, eve giren abi
sekiz bin lira bedava. Bedava ödüyorsun. Ben sana söyleyeyim. on beş bin liradan aşağı kira yok.
Ya, ya yirmi de olur kardeşim. Verebilirsen dört tane beş tane
Ya Allah Allah, yok ki.
hayır çıksa bulamaz.
çalışan.
Bulamaz. Eski kiracı.
Belki eski kiracı olduğu için ev sahibi de müsamaha gösterir.
Benim, benim, benim size söylemek istediğim şu. Memura kırk altı milyar verdi. Emekliye de yirmi milyar veriverseydi ne olurdu?
Yani memurun da hakkıydı. Vermiş hakkıydı.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Hakkı mıydı? He.
Bir, bir şey söyleyeyim mi abim sana? Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Şimdi biz değişik yerleri geziyoruz, soruyoruz. Şimdi bir kısım emeklilerimiz, bir kısım emekliler diyor ki bu para bize yetiyor.
Bir kısım.
Biz şükrediyoruz, siz şükürsüzsünüz diyor.
Ha, yok, o biz o kısımda değiliz.
Evi, evi var ama.
Şimdi ve yüzde elli iki oy alıyor bu kitleden.
Şimdi sen Recep Tayyip Erdoğan'ın yerinde olsan şikayet etmeyen vatandaşına zam yapar mısın abi?
Ben üç kere oy verdim ona. Üç kere, üç kere oy verdim ben ona.
En son
So- sonra
Üç kere.
seçimde kime verdin abi?
kime verdin sonra?
Gene ona verdim.
Niye abi?
Ee, ona verdin ama hala
Bilmiyor muydun böyle olacağını?
Ama bir dakika dinlesene kardeşim.
dinliyorum ha.
He, anlat abi, anlat.
Konuştur bizi.
Anlat abi.
Merak ediyorum.
Kazansın diye verdim.
Tamam, kazandı.
Ama kazandı güzel.
Kazandı.
Tamam.
Niye o zaman emekliye de vermiyor şimdi?
Abi işte vermeyeceğini bilemedin mi?
O, sana sormayacaksın, ona soracaksın.
Şimdi
Bize sormayacaksın ki onu. Sen oy verdiğin adama soracaksın onu.
Gideceğim yanına.
Vallahi git.
Gideceğim yanına.
şikayetlerinizi biz zaten buradan dinliyoruz. Ulaşsın onlara diye yani.
Yani ola.
Dinlesinler. Ona göre artık değerlendirsinler.
Belki değerlendirsinler, belki bir çözüm bulsunlar.
Sana ben bir şey... Doğru mu? Siz bunu çok iyi bilen güzel bir insansın.
Yani dinliyoruz abi, dinliyoruz.
Gittim ben, üç kere gittim.
Değerlendirmeyi halk yapacak.
Üç kere yanına gittim. Konuştum. Ben Trabzonluyum. Gittim, beni dinledi yani. Bazı şeyleri söyledim.
Sen kesersin.
Vermesi lazım emekliye de abi. Yani ona, ona kırk altı milyar.
Tamam da vermiyor işte. Sen peki bir daha bir dahaki seçimde ne yapacaksın onu söyle bana abi.
Ona, ona kırk altı milyar verdi.
İsminizi lütfeder misiniz?
E yirmi milyar da emekli.
Abi bak soru soruyor.
İ, ismini lütfeder misin abi? İsminizi lütfeder misin?
Şuayip.
Suayip abi. Şimdi bir dahaki bir dahakinde kime vereceğim?
Gene ona vereceğim.
Niye abi?
E ondan sonra sen şikayet etme abi.
Konuştuktan sonra.
He?
Abi sen şikayet etme ondan sonra. Hiç. Sen hem şikayet ediyorsun,
Konuştuktan sonra.
Abi niye şikayet ediyorsun ki o zaman abi?
hem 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 maaş yetmiyor diyorsun,
Sen rıza, rı, rı,
Ben ama konuşacağım.
gene diyorsun ona vereceğim. Ben daha
ama rıza
Konuşacağım,
ne diyeyim abi sana ya?
göstermen lazım.
konuşacağım. Konuştuktan sonra.
Rı, rı, rıza.
Hem yetmiyor para diyor, hem ona veriyor.
Ama bak bir dakika, konuştuktan sonra.
Ey ya.
Konuş.
Alacak iş mi abi?
Abi
Olacak iş mi değil.
Değil.
Ondan iyisi yok.
Ee, o zaman hiç şikayet etmeyeceksin.
Ha, itiraz ediyorum.
Memnunum diyeceksin.
Giderim konuşacağım onunla.
Memnunum diyeceksin.
ondan iyisi yok mu abi?
Hı?
Mesela diğer taraf mesela Millet İttifakı kazansaydı daha mı kötü olurdu bundan?
O kesin.
Bilmiyorum ben.
Daha mı kötü olurdu?
O kesin.
Onu bilmiyorum.
Öyle mi?
Şu anda
Onu bilmiyorum. Ona ben bir şey.
Mesela Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu daha önce AK Parti'de değil mi? O e, hayır Maliye Bakanlığı yaptı abi.
Başbakandı, evet. Başbakandı da.
Ali, Ali Babacan'ın e, bakanlık yaptığı dönemde dolar sabit kaldı. Enflasyon sabit kaldı.
Evet.
Tek rakamlı hanelere indi.
Evet.
O zaman AK Parti'deyken bu adama güveniyordunuz da şimdi o AK Parti olmadığı için niye güvenmi niye niye güvenmiyorsunuz?
Ben güvenmiyorum demiyorum ben kardeşim.
He? Neden?
Yetmiyor, yetmiyor.
Mesela niye ayrıldı AK Parti'den? Ali Babacan niye ayrıldı abi?
Bilmiyorum niye ayrıldığını.
Hı? Sen iki bin iki ile iki bin on yılı arasına ekonomiye bir bakar mısın abi?
Biliyorum.
Ali Babacan başındaydı abi.
Sen o zaman hastalık durumu var.
He?
O duruma da bakar.
He? Gel abi böyle gel. Oradan ses gelmiyor, gel.
Şimdi diyorsunuz ki onu oy, oyuna niye veriyorsun, buna niye vermiyorsun?
Kimi kötüledim ben abi?
Şimdi ben sana bir şey diyeceğim.
Abi oyunu niye ona veriyorsun?
Bir dakika.
Bir dakika abi.
Ya bir dakika, bir dakika hemşerim dinle, beni dinle.
Ben sana bir dakika oyunu ben niye oraya veriyorsun dedim mi ben sana?
Çay isteyen var mı? Niye?
Dedim mi?
Niye sen diyorsun?
Niye iftira atıyorsun?
Niye diyorsun? Bir dakika.
Niye iftira atıyorsun gözümün içine baka baka?
Bir dakika sen diyorsun şu iyi bu iyi. Kim iyi bu? Söyle bakayım bana.
He?
İyisini söyle bakayım bana hadi. Kim iyi?
Ben sana şu iyi bu iyi demiyorum. Şu kötü bu kötü demiyorum.
Hadi.
Ondan başka.
Bir dakika, bir dakika şimdi bir şey diyeceğim sana.
Abi itme itme.
Oyu, oyu belediye başkanına attık biz İstanbul Büyükşehir'e.
Tamam.
Ne yaptı?
Kimi?
Yaptığı bir işi görsat bana bakayım.
He?
Bir tane bana de ki şunu yaptı de bakayım. Desene bana.
Bül abi belediye bültenleri yayınlanıyor.
Delikanlı gibi konuş. Bırak şimdi, bırak belediyesi.
Okudun mu onları?
Okudun mu?
Biz görüyoruz. Biz her şeyi görüyoruz.
Ülke büyük bir şeyden, panikten geçti. Bir hastalık oldu, depremler oldu.
Hı.
Ya tutmuşuz bir mikrofon.
on bir tane il gitti ya.
Yok şu adam böyle, yok. Hemşerim ben sana bir şey diyeyim mi?
He, söyle abi.
Bir ortalığa bakacaksın. Ne var ne yok.
Hı.
E senin Ali Babacan'ın gelse ne yapacak?
Hı?
Ben onu söyle, ne yapacak? Davutoğlu'nun gelse ne yapacak?
Abi yapar yapmaz. Anladın mı?
Yapmaz hemşerim. Yapamaz da.
Yapar yapmaz. AK Parti'deyken o abi iki bin
Ha yapar. Yapar. Nasıl yapar biliyor musun? Bak nasıl yapar biliyor musun? Ha böyle durursun. Tamam mı?
abim bir şey soruyorum.
Oturur herkesin kucağına, iyi olur.
Bir şey sorabilir miyim? Soru sor.
Hiç sorma. Hadi sana kolay gelsin.
Soru soru. Abi konuşup konuşup gitmek yok.
Sen çünkü sen yanlış konuşuyorsun.
Soruma cevap vereceksin. Sen AK Parti'deyken Ali Babacan'ı alkışladın mı?
İnsanları alkışlamadım.
Alkışlamadın mı? E, yalan söyleme bari abi ya, gözümüzün içine baka baka.
Çünkü siz siz insanlara başka türlü konuşuyorsunuz.
Sen abi AK Parti'deyken Ali Babacan'ı alkış, alkışladın mı?
Bırak şimdi. Ben ben cahil değilim hemşerim. Cahil değilim ben. Bunu böyle tutayım da milleti kandırman.
He?
Ben cahil değilim.
Niye, neyi kandırdım ben abi?
Anlıyor musun?
Hayır neyi kandırdım ben abi?
Görüyoruz, her yerde görüyoruz.
Hayır neyi kandırdın? Ne gördün abi?
Ayıp ya, çok ayıp ya.
Ne gördün?
Yani şu insanlar sade siz uyanıksınız, bu insanlar aptal.
Yapmayalım mı bu işi? Bu bu işi yapmayalım mı?
Öyle mi?
Yapmayalım mı?
Yaparsan düzgün yapacaksın.
Yamuk mu yapıyorum?
Evet, yamuk yapıyorsun.
He? Eyvallah. Tamam abi biz ya, biz yamukuz abi.
Ayıp ya, çok ayıp ya.
Tamam.
Ayıp ya, çok ayıp ya.
Biz yamukuz abi.
Yani sade siz şeysiniz, bu kadar insan aptalı.
Yok yok abi iş yapıyorum.
Ayıp, çok ayıp.
Biz biz ya biz yamukuz abi. Tamam.
Ayıp, ayıp, çok ayıp.
Düzgün sizsiniz. Düzgün siz düzgün sizsiniz.
Çok ayıp. Evet, düzgünüz biz.
Evet doğru. Belli.
Yok şu neydi, yok. Ne olmuş ülkeye?
Tamam abi. Yani lütfen.
Ülkeye ne olmuş?
Lütfen git. E, ne olmuş abi?
Hiçbir şey yok.
Ne, yok mu hiçbir şey?
Yok.
Yok mu hiçbir şey?
Evet yok.
He? Sıkıntı çeken vatandaşlarımız yok mu?
Ne sıkıntısı?
Geçinemeyen vatandaşlarımız yok mu?
Ya bırak.
Daha dün, dün Marmaray'ın altına bir genç kız daha kendini attı.
Dayı, dayı.
Haberin var mı bunlardan?
Dayı, dayı. Dayı.
He?
Atlasın.
He?
Dayı.
Sebep ne?
Atmasın değil mi?
Dayı.
He?
Geçen.
Niye?
Ben altmış beş yaşındayım, hala çalışıyorum. Bak fırında çalışıyorum, görüyor musun?
Niye çalışıyorsun abi?
Niye çalışıyorum?
Niye çalışıyorsun işte?
E çalışmayayım mı? Devletten mi bekleyeyim her şeyi?
Niye çalışıyorsun abi?
Her şeyi devletten bekleyeyim he?
He?
Var mı öyle bir şey?
Abi gelir adaleti olduğunu düşünüyor musun Türkiye'de?
O zaman, o zaman benden sana bir şey diyeyim mi?
Türkiye'de gelir adaleti olduğunu düşünüyor musun?
Hani İstanbul'u şey aldı, büyükşehir size bakacaktı.
He?
Hadi baksın.
Hı?
Baksın. Baksın. Gidip parayı başka yerde yiyeceğine size baksın.
Daha önceki belediye bakıyor muydu size?
Bakıyordu tabii.
Bakıyor muydu?
Herkese bakıyordu.
He?
Şerif, sen onu mu tercih ediyorsun?
Kimi?
Bele, Büyükşehir Belediye Başkanı bir seferine adam gitti otelde. Bir yemek yiyemez mi?
Ben yemek ye, yemek ye demiyorum.
İnsan değil mi? Seninki var ya, seninki var ya.
Yemek yemeye demiyorum.
Türkiye'yi satı haberin yok, haberin.
Ama tamam.
Heyecanlanmaya gerek yok. Gel,
Bir tane
Heyecanlanma.
gerilmeye, gerilmeye gerek yok.
pantolon kaldı.
Gerilmeye gerek yok.
Pantolon kaldı.
Tamam, heyecanlanma.
O pantolonu da satacak.
Ha.
Sakin, sakin, sakin.
Böyle giderse hiçbir şey olmayacak. Hiç.
Savunma.
Aa, siz istiyorsunuz ki böyle duralım.
Sen oradasın. Antayı cebe koyuyorsun, yiyorsun.
Hadi kolay gelsin.
Hadi sağ ol abi.
Siz daha devam edin öyle.
Teşekkür et.
Yanlış
Teşekkür ederiz.
Sen onun
yanlış haberlere.
Teşekkür ederiz.
köpeğisin hemşerim. Sen onun köpeğisin.
Teşekkür ederiz.
Kim köpeği?
Sen yürü git köpeğisin.
Yok yok yok. Yok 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 tamam.
Köpek oldun belli. Yürü yürü yürü. Yürü. Yürü sen köpeksin. Yo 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 onda fayda olma köpek.
Yok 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 yok.
Meydanı bulduk oluyor köpek.
Hakaret yok, hakaret yok. Hakaret yok. Hakaret yok.
Diyorsun?
Tabii konuşalım abi. Niye?
Gerçekleri.
Abi halk konuşsun. Anlatabildim mi? Halk konuşsun, yukarıdakiler dinlesin.
Bak abicim, ben size bir şey söyleyeyim mi?
Hep alttakiler ezilmesin.
Bak ha, tabii. Ben elli yaşındayım.
Hı.
Ben bu ülkede elli sene yaşadım. Ya kırk beş senedir İstanbul'da yaşıyorum.
Eyvallah.
Recep Tayyip Erdoğan
Kardeşim hareket yapma.
Recep Tayyip Erdoğan sebep değil sonuç.
Araya gir araya.
Recep Tayyip Erdoğan sebep değil sonuçtur.
Hı.
Diyeceksin ki niye sonuç?
Evet, niye?
yirmi sekiz Şubat'tan önce Necmettin Erbakan bu ülkeye başbakan seçildi. Doğru mu? Doğru.
Abi.
Tansu Çiller'le koalisyon yaptılar mı? Yaptılar. Ne oldu? yirmi sekiz Şubatçılar Fadime Şahin'i pavyondan buldu. Ali Kalkancı'yı limon satarken buldu. Birilerini buldular. Bunların peşine taktılar. Necmettin Erbakan geldiği zaman asgari ücrete yüzde yüz zam yaptı. Memurlara yüzde yetmiş zam yaptı. Memurların şu anda yüksek maaş almalarının tek sebebi Necmettin Erbakan'dır. Bunu siz de biliyorsunuz.
Evet.
Doğru mu? Doğru. Ne yaptılar? yirmi sekiz Şubat'ta tankları Çankaya'da yürüttüler. Ankara'da hükümeti devirdiler. Ne dediler? yirmi sekiz Şubat bin sene sürecek dediler. Doğru mu?
Doğru.
Doğru.
Söylediler.
Arkasından
Yok yok yok. Aa, abi. Yok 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 yok.
Ulan eğer ben seni öldürmesem bana de adam demezsinler lan.
Yok. Tutun tutun tutun. Yok olmaz olmaz. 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 Abi sakin sakin.
Bunun köpeğidir ha.
Sakin abi, sakin sakin. Sakin. Sen boş ver, sakin.
arkasından belediye seçimleri vardı. Ben Çemberlitaş'ta çalışıyordum.
Evet. Hı.
Can kurtarana su almaya giderdik el arabalarıyla. Ben matbaacılık yapıyorum. Can kurtarandan Çemberlitaş'a su taşırdık. İstanbul'da su yoktu. Çöpler dağdı. Ben adamın Gedikpaşa Caddesi'nden ikinci kata dükkanına girdiğini bilirim pencereden. Çöpler yığılmıştı. Belediye grevdeydi. Çöpler toplanmıyordu. İstanbul'da bir sıkıntı vardı. Ondan sonra belediye seçimlerinde Refah Partisi'ne diyorlar ki bir tane diyorlar belediye başkanı adayın gösterin diyorlar. Milletvekilleri toplanıyor, hiçbir tanesi aday olmuyor. Niye diyor? Adamlar diyor zaten hükümeti yıktı diyor. Bizi diyor belediye başkanı seçtirmezler diyor. Kimi gösterelim diyorlar. Diyorlar ki Recep Tayyip Erdoğan'ı gösterelim. Çok göz önünde bir adam değil. Tamam, tanınan bir adam. Kaybederse de çok önemli değil. Bunlar bu ülkenin gerçekleri yani. Adam geldi seçildi. Ülke bu duruma geldi. Bunun bütün sebebi yirmi sekiz Şubatçılardır. Kimse değil. Hepsini alacaksın, çarmıha geleceksin. Ha, rütbelerini söktüler ya, az yaptılar.
Ama onlarla da şey güya Recep Tayyip Erdoğan mücadele etti. Askeri vesayeti kaldırma adına.
Ya kaldırdı maldırdı, az yaptı. Ne diyorum sana, az yaptı.
Hı. Peki bugünkü durumlardan, bugünkü ekonomik durumlardaki görüşleri nedir?
Da sorumlusu biziz.
Biziz.
Evet biziz.
Neden biziz?
Niye? Neden biziz? Daha önceki hükümetlerin yaptığı yanlışlardan dolayı biziz. Millet gitti ona sarıldı, ondan sonra durum bu hale geldi.
Diyorsun.
Aynen.
Peki teşekkür ederim.
Rica ederim.
Soralım mı abi?
Ben doksan dört senesinde askerlik yaptım Hakkari'de.
Hı.
doksan dört senesinde bütçenin en büyük payı askeriye ayrılırdı, terör var diye. Ben cebimden para ödeyip Kuzey Irak'tan makinalı tüfek alındığını bilirim böyle. Askerden para topladılar. Bu bütçe nereye gitti kardeşim? Bu paraları kim yedi? He? Bu bütçeden bir makinalı tüfek alacak para yok muydu?
Şu anda benim sorum şu.
Evet.
Bugünkü sorum.
Söyle.
Cumhuriyet Bayramı'nda emekliye beş bin lira tek seferlik bir ikramiye dem konuşuluyor.
Evet. Evet. Evet.
Daha bir garantisi yok. Ben biraz önce izledim YouTube'da AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ diyor ki emeklinin mağduriyetini biliyoruz ve diyor ama bütçe durumlarına da bakacağız. En doğru kararı vereceğiz. Verilecek para bir seferlik beş bin lira para. Ne düşünüyorsun abi?
Şu köşeyi döndüğün zaman biter o para.
Hı?
Şu köşeyi döndüğünde o para biter.
Hayır düşünülüyor yani o, yani daha belli değil. Bütçe durumlarına da bakacağız diyor yani.
Bence vermesinler yani. Bana bana verecekleri parayı ben Hamza Dağ'a veriyorum ya. Alsın kendisi kullansın. Ben de emekliyim.
Peki. Konuşur musun abi?
Hemşerim, bu ülkede hazine garantili köprüler, otolar olmadığı sürece emeklinin memurun cebine bir lira girmez. Önce hazine garantilerine geçmeyen araçlara para verilecek. Ondan sonra onlar cebini dolduracak, zengin daha zengin olacak. Kalırsa üç beş kuruş da işçiye memura verirler.
Bu yanlış bir uygulama diyorsun yani. Geçiş garantili köprülerin yanlış bir uygulama.
Geçiş garanti köprüleri bizim cebimizden çıkan bir paradır. Ben şu anda havaalanı, ondan sonra köprüler, tüneller, hastaneler, şehir hastaneleri hepsi geçiş gar- şey, garantili.
Şehir hastaneleri.
Önce onların garantisi bitecek hazineye toplanan paradan, daha sonradan vatandaşa kalırsa verilecek. Bu sistem bitmi otuz sene sonra belki bizim cebimize para girer.
Peki bu Cumhuriyet Bayramı'nda tek seferlik bir beş bin lira paradan bahs konuşuluyor ama daha onun garantisi de yok. Yani ne diyorsunuz?
Verilebilir yani.
He?
O, o verilebilir. Büyük bir para değil yani. Aldılar, aldıklarının yani verilmeyenin karşılığında o bir şey yani.
Yani değerlendireceğiz diyor yani. Değer, yani bir e, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ diyor ki bütçe durumlarına bakacağız ve emeklinin mağduriyetini biliyoruz.
Müjde gibi bir şey yani. Müjde gibi.
Bunları diyor böyle bir e, değerlendirip ona göre en doğru kararı vereceğiz diyorlar.
Bir, bir sefere mahsus verilebilir. O, o şey, şey müjde gibi, küçük müjde gibi bir şey olabilir o. Ama önemli olan e, Türkiye'de şu olması lazım. E, maaş bağlama oranları bir,
Abi vekil maaşlarına zam yapılacağı zaman bu kadar değerlendirme yapılıyor mu? Onu söyle bana. He?
yok, yapılmıyor. Onlar kendileri yaptığı için, onlar kendileri yaptığı için he, kimse duymuyor.
He? Bir gecede çıkıyor bütün partiler. Bütün partiler.
Tabii onu kimse duymuyor ama iki bin on üçte miydi?
Değil mi abi?
iki bin pardon sekizde yasa çıkarttılar. Emekli maaşını bağlama oranını yüzde yetmişten yüzde otuza düşürdüler.
Evet.
Şu anda kök maaş dedikleri dört bine düşmüş. Sosyal güvenlik uzmanları diyor ki o sosyal güvenlik kurumunda çalışan bunlar memurluk yapmış orada. Şu anda diyor emekli maaşı normalde kesinti olmaz, iki bin on üçte yasa çıkmasaydı diyorlar. iki bin pardon iki bin sekizde on beş on altı milyar maaş alacaklardı diyor, emekli diyor.
Doğru. Doğru.
Şu anda hazine garantiler oldukları için
Bundan sekiz on yıl önce emeklinin maaşı asgari ücretin üstünde idi.
evet.
Üstündeydi. Şimdi emeklinin maaşı asgari ücretin gerisine düştü.
Altına düştü.
Gerisine düştü.
Evet. Bak memur
Yarısına. Tabii yarısına düştü.
eskiden memur e, aldığı maaşı hemen hemen aynısını alıyordu emekli olduğunu. Şu anda bir memur emekli, şu anda memur emekli olduğunda asgari ücretin altında maaş alıyor. Önceden maaşı yirmi milyarsa yirmi milyar alıyordu. iki bin sekizde çıkan yasadan sonra
Bakın biraz önce vatandaş ne dedi? Dedi ki yani her şeyi devletten mi bekleyeceksin? Ben altmış beş yaşındayım, çalışıyorum dedi.
ben devletten ben devletten kimseden bir şey beklemiyorum.
Niye çalışıyorsun? Niye?
Hak.
Fransız, Alman, İsveç, Norveçli e, emekliler geliyor buraya tatile.
Tamam.
Sen de burada o caminin tuvaleti kaç para abi?
Benim beş lira.
beş lira. Para verip gidebiliyor mu? Gidemiyor. He? Kayalıklara mı gidiyor? Nereye gidiyor abi?
Şimdi burada şu,
Su almıyor. Bir restorana, kafeye oturup çay içemiyor.
Evet.
bakın burada şu var.
Ya bunu söylemeyelim mi be abi? He?
Onu
Duysun abi. Duysun bizi yönetenler. Düzeltsinler bu durumu. Biz kimsenin düşmanı değiliz ki abi.
yemek yemiyor, korkuyor, etmiyor.
Bu ülkede insan gibi yaşamak istiyor.
yüz lira, yüz lira şurada bir hamsi yese.
Fazla bir şey istemiyoruz. Ve yirmi beş otuz yıl prim yatırıyor memur S S K'lı.
Nasıl verecek o gariban?
otuz yıllık primin karşılığı asgari ücretin altı olamaz.
Ya
Bu mümkün değil yani.
on lira, on.
otuz yıllık bir prim yatıran memur asgari ücretin altında şuna maaş bağlıyorlar.
Onun için ben oraya
Yani önceden aldığı maaşı yani geçiniyordu da maaşını ve asgari ücretin üstünde. Şimdi ne oldu da asgari ücret?
ama helal olsun.
İşte dediğim gibi hazine garantililer, onu biz milletin cebine bir lira para çıkmıyor diyorlar ya. Hazine garantili köprüleri, o da kimin yaptığı, kimin cebine gittiği belli değil. Adam e, Türkiye'de köprü yapıyor, dolar dolar üzerinden sözleşme yapıyor. Mahkemeye verileceği zaman da diyor Londra mahkemesinde Londra mahkemesinde diyor yargılanacak diyor.
Londra mahkemeleri.
Yer Türkiye, köprü Türkiye, niye dolar, niye Londra mahkemesi? Bu hazine garantili köprülü Avrupa'da, Londra'da ve Amerika'da İngiliz mi, Fransız mı? Bu kim ise niye açığa çıkmıyor? Bunu niye milletvekilleri demiyor ki?
Hani hep yerli ve milli bir söylenti var da bu köprüler niye dolarla, Amerikan parasıyla yani?
Evet. Yerli, evet. Biz yerli ve diyor ki yastık altındaki paranızı boşalt getirin diyor. T L'ye çevirin diyor. Kendi niye on sene önce, beş sene önce hazine garantilerini Türk parasına yapmadı? Geçen e, ay yine Türk şeyi dolara köprü garantileri var ya, onlara bir de dolar üzerine zam yapılıyor.
Tabii dolar üzerine.
Dolar şey, şu anda e, otuz liraya çıktı euro.
Aslında bir kısım kurdan dolayı sanıyorum e, onu yükseltmiyorlar. O farkı devlet hazineden, yani halkın vergilerinden ödeniyor.
Geçen bir geçen bir millet şeyde e, Gazeteciden duydum.
Halkın cebinden ödeniyor.
Kiramı vereceğim yedi.
Yanlış hatırlamıyorsam yedi yüz milyon dolar diyor, sadece geçmeyen araçlara verilmiş. yedi yüz milyon dolar. Osman Gazi Çanakkale Köprüsü övünüyorlar yaptık diye. Hepsinden de günde kırk bin araç geçmiyor.
Osman Gazi Köprüsü'nün maliyeti bir milyar üç yüz milyon dolar.
Evet.
altı yılda seksen altı milyon araç geçiş garantisi verilmiş.
Evet. Evet.
elli milyon araç geçmiş. otuz altı milyon araç. Rakamlarda ufak tefek hatalarım olabilir. bir milyar üç yüz milyon dolara yakın para bugüne kadar ödenmiş.
Evet.
Daha bir on beş yirmi yıl ödeyeceğiz. Yani kaça gelecek bu?
Ama şimdi madalyanın bir de
on milyara mı? on milyar dolara mı? on üç milyar dolar. Yani on misline mal etmek akıl kârı mı yani şimdi?
evet. Bir köprü üç tane
Bir vatandaş olarak bunu tenkit etmeyelim mi?
bir köprüyü üç köprüye mal oluyor yani. Üç tane köprü, üç tane Osman Gazi Köprü, üç tane Osman Gazi Köprüsü yapmış oluyormuş.
Satılan şeker fabrikalarının depolarından milyarlarca liralık şeker çıkmış. Alanlar onu satmışlar. Yani e, verdikleri paradan daha fazla gelir elde etmişler.
O, Oyak Bank'ın
S K K e, kağıt fabrikası satıldı.
evet.
Adam arazisini TOKİ'ye sattı. İçindeki makineleri verdiği fiyatın üstüne sattı. Bunları konuşmayalım mı?
Söyleyemeyelim, söylemeyelim.
Konuş, bunun siyasetle bir alakası var mı abi, soruyorum yani Allah için yani.
Yok. Biz insan biz insanca yaşamaz.
Halkın menfaatidir yani.
Benim emekliliğim de insan gibi yaşasın, memur da insan gibi, işçi de insan.
Lüks yaşamayalım ama insanca yaşayalım.
Lüks değil o. Emeğimizin karşılığını alalım, insan gibi yaşayalım. Yani bugün e, Türkiye'de bir, e, bir kilo baklava ne kadar olmuş, bir kilo et ne kadar olmuş, bir restoranta, lokantaya gidip oturup yemek yiyebiliyoruz mu? Niye biz de insan ailemizle gidelim, yemek yiyelim, gezelim, tozalım? Elin Arapları, şeyleri bilmem, yabancıları gelip biz yabancı düşman değiliz. Onlar insan gibi yaşıyor, dünyayı geziyor. Biz niye kendi köyümüze gidemiyoruz? Bir sürü insan perma perişan ya.
Maalesef, maalesef.
Yani biz diyor ki tamam zengine Mehmet Cengiz'e yüzde bir veriyorsa bize de yüzde yüzde bir de bize versin.
Yani adaletli bir şey olsun yani dağılımda.
Evet. Yani Mehmet Cengiz'in borçlarını siliyor.
Evet.
Mehmet Cengiz beş tane beşli çetenin kaç tane vergi borçlarını sıfırlamış, silmiş ama bize de Ö T V vergisi çıkarıyor.
İstanbul Havalimanı dünyanın en çok kazanan havalimanlarından bir tanesi. bir milyar iki yüz milyon avro vergi borcu iki bin kırk iki ve iki bin kırk üç yılına ertelendi.
Evet.
Var mı haberiniz bundan?
Ama bir de şöyle bir şey var. Atatürk Havaalanı'nı kapattılar, çöpe attılar. Oraya hiç gerek, gerek olmayan bir havaalanı yapıldı. O havaalanı hem yeri olarak uzak, hem iklim olarak uzak. Çok çok rüzgar alıyor, denize yakın. Ve o oraya aceliyeti yoktu o havaalanının. Atatürk Havaalanı şu anda kapattılar, çöpe attılar. O para da çöpe gitti. Şimdi e, yeni havaalanında millet uçmaya çalışıyor hazine garantisiyle.
Evet.
Uçak uçabilirsek.
Peki. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür
Senin baştaki adam ne yaptı? Oğlum bir bakın şu Türkiye, bir dakika.
Baba benim vapur, vapur kaçıyor.
Gitme gitme.
Vapur kaçıyor.
Şu Türkiye'nin haline bir baksana. Millet açtan ölüyor, açtan kira veremiyor, sen de hala onu savunuyorsun. Allah belanı versin senin.
Savunuyorum demedi. Vazgeçtim, pişman oldum dedi.
Yok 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 yok, o onun köpeğidir abi.
Yok yok, pişman oldum dedi.
Bak ben seçim ben seçim günü geldim Kadıköy, Kadıköy, bir dakika sen bak pat,
Vermeyeceğim dedi. Oradan sözlü, oradan sen bana abi sen abi sen a, a, abi sen bana baksana.
patlama, patlama, sana cevap vereceğim. Milleti, bir dakika, milleti kandırdı, milleti kandırdı, çadıra çağırdı, gözümle gördüm.
Sen sen bana bak. Hı.
Her bir vatandaşa bir milyar para verdi, hepsinin ismini yazdı.
Kim yaptı abi bunu?
AK Parti yaptı abi, gözümle gördüm.
He, burada mı?
Bakın şurada solda hemen sağda e, şeyde caddede.
Şu dudağını siler misin?
Hemen bir otobüs durağının orada çadır kurmuşlar ya.
Hı.
Bütün vatandaşlara bir milyar bir milyar dağıttı. Bir milyar milyar dağıttı. Koskoca defter vardı. Soy ismini, doğum tarihi, şeyini hepsini yazdı. Bu haksızlık.
Sen aldın mı?
He?
Sen sen aldın mı?
Ben vermem, ben C H P'ye veriyorum abi. Doğdum.
Hayır, hayır, parayı almadın mı?
Ben almam.
Niye?
Ben şerefsiz değilim abi. Ben para için ben para için kendimi, gururumu satamam. Tamam, benim paraya da ihtiyacım yok, gururumu satamam. Ama satanlar bir milyara kendini sattılar. Şimdi de kıvranıyor. Gururun yaşında yaş yanıyor. Yazık bu vatandaşa, yazık, yarısı az susuz. Adamları kirasını çıkardılar. on beş on altı milyar. Elektrik böyle. Şimdi de e, yeni yıl geldi ya. beş milyar emekliye vereceğim. Onlar hep hikaye, milleti kandırıyor. Gaza getiriyor. O da veriyor, vermiyor.
E beş milyar yani emeklinin derdini çözer mi?
Çözmez, istemiyorum.
Bir, bir seferlik.
Ha, istemiyorum, vermesin. O parayı kendi götürsün, harcasın, kendine harcasın, bize vermesin. Emekliye ne? Emekli kira veriyor. İki, yedi buçuk milyar para veriyor. Yedi buçuk milyar para veriyor. Bütün memurlarını yaptı, otuz kırk milyar maaş yaptı. Peki bu emekli zamanında primini ödemedi mi? Yazık günah değil mi? Hep kıvranıyor emekliler, bir şey içemiyor. Böyle adalet mi olur? Böyle Türkiye mi yönetilir? Bakma, hepsi hırsız. Gitsin beni şimdi de tutuklasın, polis atsın içeri. Ben C H P olarak konuşuyorum. Gelsin Cumhurbaşkanı elimi kelepçeye koysun, beni içeri atsın. Haydi abi bu şey.
Hayır abi, normal bir sen söyle ele, eleştirini yaparsın. Bu demokratik bir haktır.
Ben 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 Cumhurbaşkanımdan memnun değilim abi.
Niye atsın abi seni içeriye yani? Tamam, olmayabilirsin. Yani bu gayet normal abi yani.
Bizi mahvetti.
Yani demokratik bir ülkede yaşıyoruz.
Ya bir insan kurban olayım.
Seversin, sevmezsin. Bu en doğal hakkın senin yani.
Bir, bir insan çay içmedi mi insan, çoluk çocuğunu gezdirmedi mi, tatile gitme. Bir sürü yabancılar doldurdular buraya. Suriye'yi, Irak'ı, bilmem nereyi. Burada maaş veriyor.
Evleri ucuza veriyor. Onları aktardı. Senin Türkiye yeter değil mi ya? Sen bunları niye getiriyor koyuyorsun buraya?
Şimdi bir kısım vatandaşlarımız da diyorlar ki ekonomi kötü değil.
He.
Kafeler dolu, restoranlar dolu. Bir saniye ben sözüm sorumu bir sorayım. Restoranlar dolu. Bak yollarda lüks araçlar.
Tamam.
Marmaris, Bodrum, Antalya tatil beldeleri dolu.
Tamam abi. Abi onlar...
Yani ekonomi neresi kötü diyorlar yani.
Abi bak onların tuzu kuru. Ya anada kalmış ya babada meres kalmış. O meresler şimdi değerlendi, yiyorlar duruyorlar. Meres kalmış, meres meres.
Yani bu her, herkes bu kafelere girebiliyor mu abi?
Ya dede ya nanada. Yok abi ya, yarısı girme susuz insanlar var bak. Demin gördüm kadıncağız para yoktu, simit aldı. Parayı cebine koydu. Yedi buçuk milyon simit, beş milyonu çıktı, üstünü ben tamamladım. Böyle adalet mi olur ya? Bir insan dünyaya geldiği zaman güzel geçinmesi lazım. Bir adam kendine bir ayakkabı alamıyor. Çay içiyor, doğru dürüst oturup çay içemiyor. Böyle adalet mi olur? Böyle Türkiye mi olur? Yabancılara ne işi var? Gönderin. Parayı cebe. Oradan oraya çal, kasalara koy. Hazine battı. Hazine battı. Hazine battı. Hırsız dolu. Doğru dürüst yönetmiyor. Hiçbir partiyi ben savunmuyorum. Ama bu millete yazık. İstersen yayınlayın. Görsün ben Cumhurbaşkanım da.
Yayınlamak için çekiyoruz zaten abi.
Ha, ben Cumhurbaşkanım da memnun değilim. Sayın Tayyip Erdoğan'ı ben bin dokuz yüz seksende beri Üsküdar'daydı, Üsküdarlıdır. Tayyip Erdoğan'ı ben tanıyorum. Kadıköy Belediye Başkanıydı o zaman da tanıyorum. Tayyip Kısıklı'da üç dört kat binası vardır. Biliyorum Tayyip'in nerede geldiğini biliyorum. Üsküdarlı. Ne yaptı? Milletin, milletin anasını ağlattı. Hay şimdi de millet diyor baba baba baba. Siktir be baba.
Peki. Teşekkür ederim.
Bak yarın, yarın olur bak İlbaşı'da sen bir gör millette nasıl yapıştıracak. Bak ben buradayım ölmedim, sen de buradasın. İlbaşı'da milleti ne yapacak?
Peki abi şimdi yaz aylarındayız.
He.
Ee, Ekim'den sonra Kasım, Aralık havalar soğuyacak.
Doğalgaza vuracak.
Doğalgaz kullanacağız.
Vuracak.
yüzde iki yüzün üstünde zam geldi.
Sen o da az.
Geçen seneki fatura yedi yüz sekiz yüz liraysa, bin liraysa bu sene kaç para gelir aynı şey, şekilde?
Şimdi sana bir şey söyleyeyim mi? Daha kırmızı yerleştiriyor. Yavaş yavaş millet farkında da kucağa almış vuruyor vuruyor doymuyor millet. Suya ne yaptı?
Ama
Suya, su bilen kullandığın suyu, su yoktur bilmem ne yoktur. Suya zam yaptı. Bütün denizlerde
ama suya belediye zam yapıyor.
Allah belasını versin, kim yapar yaptı kardeşim.
O reis yapmıyor.
Adam zaten zor belayla kendini geçiyor. Kirayı veremiyor. Adam kendi elektrik paranı veriyor. Çoluk çocuğuna bir ekmek götüremiyor. Allah kahretsin.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, mesela bu yeni seçimden çıktık. yüzde elli iki oranında bir oy çıktı.
He.
Ha, vatandaş destekledi.
He.
Şimdi bu vatandaşlar, destekleyen vatandaşların hepsi değil ama bir kısmı diyorlar ki sen şükürsüzsün.
Sen şükretmesini bilmiyorsun.
Onların tuzu kuru. Zengindir diyorum ya.
Yok onlar da değil aslında. O da yedi bin beş yüz lira maaş alan kişi söylüyor bunu abi.
Ya onlar da ya abi ya abi bu avanta varken herkes alıyor. Avanta cebini şişiriyor.
Avanta mı alıyorlar?
Milletin cebini şişiriyor, o iş alıyor. Kadıköy'de şahit oldum abi ya. Adamlar sıraya koydu, birer milyar birer milyar verdi, imza attı gitti. Bir milyar aldı, imza attı. Kandırdılar. Yabancılara para verdiler. Oy onlarda oy aldılar. Kimlik yok, bir şey yok. Çalıntı. AK Parti'nin çalınması şimdi değil ki, çoktan beri çalıyorlar. Abi şeyleri, oyları aldılar, denizin içine attılar. Denizin içinde oyları çaldı getirdiler. Sayın, Sayın Cumhurbaşkanı'na saygılarımı sunuyorum. Dinlesin beni. Bana da isterse şimdi içeri alsın. Hiç kimse.
Yok öyle deme.
Allah'ta başka kimsede korkum yok.
Peki teşekkür ediyorum.
Şedel abi.
Teşekkür.